Kayıt şeyimi, evet. Yani arkadaşlar kayıt o kadar, ay kayıt diyorum ya. Şehrimi göstereceğim size. Tekirdağ yazıyor. Göstereceğim. 1090, 1099 100 bin milyonum var. B yazıyor ama bilmiyorum onu. Yani. Evet. Yüklerini yükle. Evet be anası yüklensin. Su içeyim. Nice. Neyse ya. Sen de bir yüklen be. Amk çocuğu ya. Oğlum sen yüklensene, yüklensene oğlum. Yüklensene. Hayallerindeki sahri. S. Orion Games yazacak burada. Adı o. İşte arkadaşlar bu benim şey yeni inşaatım halim. Yüklensin giderken ben neredeyim? Evet şimdi şarkı çevireceğim derken oyun sikti yani, dondu. Oyun niye dondu? Oğlum senin ben kafana saçayım, oyun niye? Lan oyun niye dondu? Bakın arkadaşlar hayallerimdeki şehir işte. Baksana arkadaşlar. Nasıl? Ama tek köprü değil, evler de. Evler de aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar bu video çekeceğiz anne. Yani. Bakın arkadaşlar, of of of. Baksana bende büyük binalar. Burada Tekirdağ. Tabii ki de unutmam onu. Wow. Tekirdağ. Tekirdağ'ın yerleri. Küçük sanıyorsunuz ama yüklendikten göreceğiniz. Allah. Salon. Store var. Benim başkan adayım yerim. Ya burada bayrak. Oğlum burada Pisa Kulesi kim koymuş? Where you what the? Pisa Kulesi. Pisa Kulesi. Bakın arkadaşlar. Orasında yüklenecek. Of of neler koymuşum arkadaşlar, bakın. Size küçülterek anlatayım. Bakın arkadaşlar dönme dolap, hastane, binalar, itfaiyeciler, büyük binalar, gökdelenler. Mesela burada bakın gemilerim var ama daha yüklensin bu şu şerefsiz tablet. Bazen de hiç yüklemiyor. Göstereyim size hemen şu binaları.
Oyun dondu. Bakın. Arkadaşlar. Oyun bug'a giriyor. Aha! Yüklendi mi? Şehrime bakın. Oo, şimdi şaşkın şaşkın bakacaksınız. Şehrime bakın. Kendi yürüyor. Bakın. Of, şehrim mükemmel değil mi? Şehrim mükemmel mi ya? Burada hayat inanılmaz. Şehrimizden güç daha güvenli hale geliyor. Oo, of, of, of. Bakın. Hoppala. Burasını gördünüz herhalde arkadaşlar. Sıra burada. Burayı zaten biliyorsunuz. Bura Gelibolu. Herhalde. Küçük yer ama işte. İşte bu kadar. Bakın büyük binalar. Ne güzel değil mi? Gelin daha yapmaz yerler. O kadar çok. Bakın gemilerim arkadaşlar. Gemilerim. Bir de 213 mü? 7 milyonum var. Of, bakın Gelibolu diyorum ya, Tekirdağ'ın gemilerini. Of of. Burada sanki inşaat koyuyormuş gemiyi. Burada sanki gemi, bir de benim bacon var. Dururuz. Çizgi filmlerde falan izlemişsiniz. Bacon aslında çok güçlü biri yani. Siz bazen Slender'ı tutuyorsunuz ya, Brookhaven'de yaparsınız Slender. Aslında o güçsüz. Aslında en güçlü Bacon. Çünkü ben Bacon'ı daha çok seviyorum. Oğlum buraya ne gelmiş? Ha bak arkadaşlar, buraya yeni şey geldi, onu unuttum. Golf gelmiş. Baksanıza golf gelmiş. İlk defa görüyorum. Bir de bu bina gelmiş. Bu binanı yerim. Bu nasıl bir bina? Hizmet. Elektrik. Elektrik önemlidir arkadaşlar. Bunu asla unutma. Senin ben kafanı nasıl? Of, neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Au. Au. Neyse. Bayrağımı Fransa göstereceğim size biraz. Bayrağım Fransa. Niye Türkiye yok? Allah'ım, niye Türkiye yok bu ya? Türkiye olmasını isterdim ama.
Olmadı. It's rainy tacos. Ask for tacos. Avrupa mı? Oğlum biz Avrupa'da. Evet. Fransa Avrupa'da yaşıyor ama biz Asya'da yaşıyoruz. Avrupa'dan çıktık. Ege. Çek. Çek. Sizi çiriz eşrefte. Oğlum bunlar da gelmiş. Bunlar gelmiş oha. Fişkiye gelmiş arkadaşlar yeni. Ondan sıra öyle. Oha. Ana tek. Ana şef aga. Neyse boş ver. Şimdi oy oğlum bu nasıl bina? Nüfus. 1400 nüfus yaşıyordur arkadaşlar. Şaka şaka. Bu ne? Arkadaşlar havalimanı. Allah orta boyu. Gel. Şu iki. Bu nasıl bir çözelim?
Neden yemedi?
Beğendim.